Ama abi o sevgiyi de hak etmiyordu, parayı da hak etmiyordu.
Bak kardeşim, böyle düşünmen çok yanlış. Allah hepimizi bir yarattı. Hiçbirimizi birbirimizden üstün kılmadı. Biz bu dünyada aslında sevgi için varız. Sevgi her şeydir. Sevgi kardeşliktir. O da bir insan, o da bir yaratılmış. Onu o yüzden sevmek lazım. O yüzden o parayı hak ediyordu bence. 1 lirayı ona çok görmememiz lazım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mümin kardeşlerim, ne diyor Yunus Emre? Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Kardeşler, hayat bir ağaca benzer. Ağaç nasıl susuz, kuruyup giderse, bir müminin hayatı da sevgisiz yok olup gider.
Murat damında atlayamadım. Murat damında atlayamadım. Misketlerim düştü toplayamadım. Misketlerim düştü toplayamadım. Ay, ne kirletmişler burayı ya. Kim kirletti buraları? Ah ah. Dün gece çok aradım. Aradım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürdüler.
Ben bir garip dilenciyim, sokak sokak gezerim. Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim. Abi Allah razı olsun abi.
Ben bir garip dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Burak da oynayamadım. Burak damında atlayamadım.
Beni gören zenginlerden birazcık yardım isterim.
İskender düştü. Lan yine mi buradasın? Lan bıktım lan her gün her gün sen uyarmaktan. Ya bir daha buraya gelme.
Abi ne yapayım abi?
Utanmıyor musun oğlum milletten para istiyorsun? Ayıp değil mi?
Abi çalışamıyorum abi.
Milletin rızkını alıyorsun sen.
Abi çalışamıyorum. Hastayım abi. Ne yapayım abi?
Çalışabilirsin bak, genç adamsın, çalışabilirsin.
Abi muhtaç durumdayım.
Çalışabilirsin, böyle olmaz.
Abi ben kanserim abi.
Milletin rızkını alıyorsun, çok ayıp.
Abi kanserim ben.
Çok çok ayıp. Kalk lan buradan, yürü git. Yürü git.
Abi yapma abi.
Kalk buradan. Burayı temizleyeceğim, kalk hadi.
Niye abi? Abi benim param yok.
Kalk lan.
Evde ailem aç.
Bir de 10 lira vermişler.
Nasıl yapayım? Ne yapıyorsun sen? Abi alma paramı abi. Abi ne yapıyorsun?
Sen bu parayı hak etmiyorsun.
Paramı ver abi.
Sigara alacağım bu parayla. Sen hak etmiyorsun.
Abi ben onu anneme götüreceğim abi. Evde o da hasta abi.
Yok, bu parayı hak etmiyorsun.
Abi ben kanserim abi, çalışamıyorum abi.
Hak etmiyorsun bu parayı.
Abi yapma abi.
Yok, vermiyorum bu parayı. Bu parayı hak etmiyorsun.
Abi yapma.
Milletin rızkını çalıyorsun.
Ama abi o sevgiyi de hak etmiyordu, parayı da hak etmiyordu.
Bak kardeşim, böyle düşünmen çok yanlış. Allah hepimizi bir yarattı. Hiçbirimizi birbirimizden üstün kılmadı.
Abi sen de benim rızkımı çalıyorsun abi.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Orada her gün dileniyorsun,
Abi orada bana acıyıp
Abi bir dakika abi, bir dakika,
milletin parasını
verdiler.
bir dakika.
alıyorsun.
Bana Allah rızası için
Her gün parasını.
Amca bir dakika bakar mısın?
verdiler abi, yapma.
Amca bir bakar mısın lan?
Buyur çocuğum.
Utanmıyor musun amca sen ya? Bak adamın annesi hastaymış, kendi hastaymış. Utanmıyor musun sen, bu yaptığın nedir ya? Bak kendi annen baban düşünsene, kendi kardeşin bu hale düşseydi ne yapardın? Adamın ihtiyacı varmış ya. Abi bak bu toplumda her tip insan var abi.
Doğru diyorsun çocuğum.
Bunları da birbirimizle sevelim abi. Bunu sevmemiz lazım.
Doğru diyor.
Dışlamamak gerek abi.
Pişman oldum ya.
Lütfen abi, Allah rızası için.
Bilmiyordum.
Kardeşim Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin.
Ne demek abi, ne demek ya, ne demek?
Sen olmasan alıp gidiyordu.
Ne demek abi?
Bilmiyordum.